Merhabalar, ben Barış Zerman ve bugün beynimizin en garip, acaba ben bunu daha önce yaşamış mıydım anını, yani dejavuyu masaya yatırıyoruz.
Dejavu, I just been in this place before.
Şimdi diyorlar ki bu anı daha önce yaşadım hissi. E zaten yaşadın. Dün de aynı saatte uyandın. Aynı sandalye, aynı sıkıcı ekrana bakıyordun. Aynı yolu yürüdün, işe gittin. Beynin artık otomatik pilot modunda olduğu için sadece temel fonksiyonları çalışıyor. Yani aslında bir düşününce eğer hayatınız yeterince monotonsa her sabah aynı alarm, aynı kahve, aynı işe gidiş yolu. Zaten teknik olarak sürekli bir dejavu içinde değil misiniz? Her gün bir önceki günün ucuz bir kopyası gibi değil mi yani? Siz farkında olmadan dejavu sanatında ustalaşmış olabilirsiniz. Ama bizim konumuz bu değil. Bizim konumuz o ani, beklenmedik. Hani bir anda böyle beynimize gelen, ulan bu, tanı, ulan gelecekten haber mi geliyor ya, o his var ya. Aynen. İşte o his. Bu his, o tuhaf tanıdıklık hissi, sanki bir anlığına geleceği görmüşsünüz gibi oluyorsunuz. Yani o his, bu his, o tuhaf tanıdıklık hissi, sanki bir anlığına geleceği görmüş gibi oluyorsunuz. <laughs> Olmadı değil mi? Ya bu benim minik yapay bir dejavu deney, deneyimdi de. <laughs> Yani buna hazırlanmamıştım. Neyse. Şimdi bilim insanları, yani o beyaz önlüklü sürekli bir şeyler araştıran kadınlar ve erkekler bu konu hakkında ne diyor? Onları biraz araştırdım. Çünkü ben bu konuyu araştırmak istedim. Son zamanlarda çok fazla dejavu yaşadığımı düşünüyorum. Ondan dolayı birkaç farklı teori varmış. Şimdi ben öğrendiğim şeyleri size anlatacağım. Büyük ihtimalle de eksik de öğrenmiş olabilirim. Umarım yorumlarda, çünkü izlediğinizi biliyorum. Yorumlarda çünkü şey yapıyorsunuz, doğrusunu bana yazıyorsunuz. Teşekkür ederim. Siz de eksik anlattığım kısımları yorumlarda yazarsanız daha çok öğreniriz. Daha çok hep beraber doğru bilgiye ulaşırız. Ben gittim. Evet, ilk teorimiz şu: bilim insanları buna şöyle diyor. Bölünmüş algı teorisi diyorlar. Ama benim için gelecekten haber gelme e, gelmesi daha beynime yatıyor. Daha inandırıcı geliyor ve öyle inanıyorum. Neyse, bu bölünmüş algı şöyleymiş. Mesela gözleriniz ve kulaklarınızda bir bilgi alıyorsunuz, tamam mı? Ama bu bilgi beyninizde tek bir paket halinde gidiyor normalde. Bazen çok nadir de olsa sistemde bir anlık bir, bir duraksama, bir takılma oluyor. Hani böyle gözün gördüğünü kulak işitmiyor oluyor ya da kulağın duyduğunu göz görmüyor oluyor. Böyle bir şeyler oluyor o anda. Bilgi iki farklı yoldan farklı, aynı yere farklı yollardan gidiyorlar ama şöyle arada bir milisaniye farkla ve bu bir milisaniye farkı beynimiz algılayabiliyor. O kadar şey bir beyin yani. O kadar şey bir organ yani. Gelişmiş bir organ. İlk bilgi gidiyor böyle. Mesela kulağınız, tamam diyelim ki önce kulağınızda duydunuz ve gözünüz başka bir yere daldı. Kulağınızdaki bilgi gidiyor. Beyin diyor ki ha bu yeni bilgi diyor. Ben bunu alayım diyor. Sonra bir anda dalgınlığınız geçiyor. Gözünüzle de görmeye başlıyorsunuz. Sonra beyniniz bu bilgiyi alıyor. Diyor ki e, bu bilgi az önce geldi. E, ben bunu daha önce yaşadım. Tam bir milisaniye <laughs> önce bile olsa bu çok tanıdık bir his. Dejavu. Evet, bu kadar.
Ya işte beynimiz ne kadar da aslında çok şey yapabiliyor ama hiç göstermiyor ki. Ne kadar mütevazi bir organ değil mi? İkinci teoriyle devam ediyorum. Bu, bunu ben okudum, en şey, en favorilediğim bir teori. Ee, çünkü burada geçmişte yaşadığımız deneyimlerimizi farklı şeylerle eşleştirebildiğimizi söylüyorlar. Şöyle diyelim ki hayatınızda ilk defa bir kafeye gittiniz, tamam mı? İçeri girer girmez ki bu, ben zaten bunu yaşıyorum. Yani bir yere gidiyorum böyle. Ulan insanlar, yüz, yüz, üzerime gelen insanlar, köpeğin havlaması, sandalye, güneş falan filan derken ben burayı daha önce gördüm ya diyorsunuz. Ama muhtemelen görmediniz. Çünkü niye biliyor musunuz? Belki on yıl önce izlediğiniz bir filmdeki sandalyenin aynısı, köpeğin havlamasının aynısı, yani insanların yürümesi, o sahne orada bir şekilde çağrışım yapıyor. Ya da duvardaki tablonun renkleri, çocukken gittiğiniz akrabanızın evindeki halı mesela. Havlıyorum şu an. Beyniniz bu tanıklı, tanıdıklığı fark ediyor. Sonra diyor ki bu tanıdık bir parça. Ama nereden tanıyorum ben bunu ya? Bir türlü bulamıyorum diyor. Sonra da kaynağını bulamayınca beyin diyor ki abi burada bir kaynak yok. Büyük ihtimalle biz unuttuğumuz bir anı diyor. Haklı da. Bir kaynak bulamayınca ne diyecek yani? O an ben unuttuk galiba diyor. Sonra siz beyninizde aa ben böyle bir anım vardı ama unutmuşum, neydi ya bu diyorsunuz. Sonra dejavu yaşıyorsunuz. İşte bu his bana da şey, gelecekten haber geliyormuş hissi uyandıran his bu. Bence çok mantıklı ya. Aşırı haklılar. Yani biraz beynin de tembelliği tabii. Ya ona da hak veriyoruz. Kaç milyon gigabyte bilgiyi taşımak zor ya. Değil mi? Hatırlamaması normal yani. Kaynakları bile karıştırabiliyor bazen. Yani o zaman her girdiğimiz sınavdan yüz alırdık. <laughs> Allah Allah. Beyne de biraz saygı yani. Şimdi üçüncü teoriyle devam edeyim. Bu biraz havalı bir teori. Buradaki bilimsel şeylerin hiçbirini bilmiyorum. Ben sadece size bunu aktarmakla görevliyim, tamam mı? Yani ben de sizinle burada öğreniyorum. Beynimizin hafızadan sorumlu bir bölgesi varmış. Tamam mı? Adı temporal lobmuş. Bilim insanları dejavunun bu bölgedeki minicik zararsız bir elektrik kaçağı gibi olduğunu düşünüyorlar. Bunu neye dayanarak söylüyorlar bilmiyorum. Bir anına o an olan bir şey böyle yeni bilgi olarak değil de o elektrik kaçağı yüzünden eski bir anı olarak kaydediyormuş. Yani yeni bilgiyi diyormuş ki ya bu zaten vardı deyip şey öyle yazıyormuş. Yani beynimiz şimdiki zamanı yanlışlıkla geçmiş klasörüne atıyormuş. Öyle söyleyeyim. O ne güzel anlattım değil mi? Bu bir nevi beynin kendi kendine yaptığı bir yazım hatası gibi düşün mesela. Yani geçmiş klasörü açacak yani şöyle e, bu anı yaşıyorum yerine bu anı yaşadım şeklinde kaydediyor. Sonra da diyor ki aa yaşadım mı acaba hissi işte insana geçiyor. Sonra ne oluyor tahmin edin. Evet, bildiğiniz dejavu. Evet, dejavu'nun kelime kökenini de çok e, bilmek isterdim ama zaten şeyini duymuştum ya, neydi? İşte tam direkt şey. Neydi ya? Bu an yaşandı demek miydi? Dur ya, hazır siz de buradayken bakayım. Dejavu anlamı.
Daha önce görüldü. Daha önce yaşandı. Ya aynı anlam zaten ya. Ha, zaten görülmüş demekmiş. Evet. Peki Google neden dejavuyu Litvanca'da üzgünüm diyor? Litvanca'da dejavu üzgünüm demekmiş bu arada. Öyle bir bilgi de edindim şu an. Allah ya, nereden geliyor bu bilgiler? İnanılmaz. Bütün bilgi bilgiye benziyor işte, gördünüz mü? Bak, bilgi bilgiyi doğurur. Kim dedi bunu bilmiyorum. Yoruma yazarsınız. Sonuç olarak dejavu neydi? Dejavu unutmaktı.
Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Dejavu hatırlamaktı. Dejavu emekti. Yüreğim kaydıysa günah mı be dejavu ya falan diye uzatmak isterdim ama uzatmayacağım. Neyse, bir dahaki sefere dejavu yaşadığınızda panik yapmayın. Acaba geleceğimi görüyorum ya diye düşünebilirsiniz. Ama bunun sadece beyninize küçük bir sevimli sinyal hatası olduğunu unutmayın. Ve bu kısa devrenin tadını çıkarın. Çünkü o hissi her zaman yaşayamıyorsunuz ve bilim insanları zaten bu yüzden bunu araştıramıyorlar. Çünkü dejavuyu beklemek onu yaşamaktan daha zor. Bu bölümü beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Unutmayın diyorum ama <laughs> belki bunu daha önce de duymuş gibi hissedebilirsiniz, bilmiyorum. <laughs> Hoşçakalın.